Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan hepinize merhabalar. Paylaşımlarımıza başlamadan önce abone olmayı, olumlu ve olumsuz eleştirilerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı ihmal etmeyin. Borsa ve yatırım yolculuğunda hepinize bol şanslar diliyorum. Şimdi videomuza geçelim.
Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'da yine bugün her hafta olduğu gibi borsada en çok kazandıran hisseler hakkında konuşmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi borsamızda 17-21 Nisan haftası kapanışı gerçekleşti. 21 Nisan Cuma günü Ramazan Bayramı birinci günü olduğu için 20 Nisan Perşembe günü yarım günlük işlem yapılarak borsamız haftayı 3,5 günlük işlemle tamamlamış oldu. Hemen ekranlarınızda Borsa İstanbul 100 yani bist 100 hisseleri var. En çok getiri sağlamış hisseler hakkında konuşmaya çalışacağız. En yüksek getiriye sahip hisse 12,6'lık oranla şok marketler olarak gözüküyor perakende sektöründe. Aylık anlamda %16 getirisi olan şok marketlerin Perşembe günü itibariyle kapanışı da %3,69 olarak gerçekleşmiş. Malum biliyorsunuz perakende sektörü borsanın bu inişli çıkışlı grafik sergilediği dönemde oldukça güçlü şekilde ayakta kalan sektörlerden bir tanesi. Hemen ardında ikinci sırada bist 100 hisseleri arasında İpek Enerji'yi görüyoruz. Madencilik sektöründe biliyorsunuz İpek'e hemen alta doğru bakıyorum. Koza Anadolu ve şu an listede kendine yer bulamayan Kozal malum bilginiz dahilindedir. İpek'e, Kozal ve Koza şirketleri hazineye aktarılmıştı. Bu haberin netleşmesinden ve yargı sürecinin tamamlanmasının ardından hissede önemli bir hareketlilik olmuştu ve tavan olmuştu bu üç hisse. Haftayı da güçlü performansla tamamlamış gözüküyor İpek Enerji %10.2'lik performansıyla. Üçüncü sırada Halkbank var. Biliyorsunuz Halkbank'ta Amerika tarafından gelen bir haber vesilesiyle yine haftayı güçlü tamamlayan hisselerden bir tanesi oldu. Dördüncü sırada Turkcell var. Haberleşme sektöründe %6.2'lik önemli bir performansla yatırımcısına kazandırmış. Hemen ardında Başkent Gaz ve Gayrimenkul Ortaklığı var. O da %6'lık bir performans sergilemiş bu hafta itibariyle. Borusan Yatırım haftayı %5'lik performansla tamamlayan ve bist 100 arasında yatırımcısına kazandıran şirketlerden bir tanesi daha. Alfas enerji sektöründe yine geçen hafta da listemizdeydi. Yine bu hafta da var. %4.9'luk performansla iyi bir getiri sağlayan şirketlerden bir tanesi bist 100 içinde. Tofaş %4.7'lik performansla yine bu haftanın önemli şirketlerinden bir tanesi. Hemen devam ediyorum. Vesbe %4'lük performansı, 4.7 daha doğrusu. Eczacıbaşı 4.5'luk performansla, Aksen 3.9'luk performansla listede kendine en üst sıralarda yer bulmuş durumda. Hemen ardından bankalar geliyor. Vakıf ve Garanti Bankası %3.5, Ve %2.8'lik performansıyla bu hafta BIST 100'de haftalık anlamda önemli getiri sağlamış şirketler arasında yer alıyor. Hemen ardından Migros yine perakende sektöründe önemli bir şirket. Koza Anadolu Madencilik 1.78, Bagfaş Bandırma Gübre Fabrikaları ve Yayla Gıda 1.3'lük performanslarla BIST 100'de en çok getiri sağlayan hisseler arasında kendilerine yer bulmuş durumda. Hemen isterseniz BIST 100'deki getiri oranı buyken bakalım genel anlamda Yıldız Pazar'ın getiri oranları nedir? Yıldız Pazar'da en üst sırada bulunan şirketlerin getiri oranları biraz daha farklı. Evet değerli yatırımcılar, BIST 100'de durum bu şekildeyken bakalım BIST Yıldız Pazar'da en yüksek getiriyi hangi firmalar sağlamış? Hemen zirvede halka arz olan Kopol ve CVK Madenciliği görüyoruz. Malum bu iki hisse de halka arz olduktan sonra borsada işlem görmeye başlamışlardı ki %39 ve %31'lik getirilerle işlemlerine devam ettiler. En son Perşembe günü tavanlarını bozarak eksi şekilde haftayı tamamlamışlar ama genel manada %39'luk ve %31'lik getiri sağlamışlar. Halka arz olan iki firma BIST Yıldız Pazar'da zirvede yer alıyor. Bunları bir kenara koyarsak hemen listemizde Borusan'ı görüyoruz. %25'lik getiriyle ve ardından Klimasan'ı görüyoruz. O da %15'lik getiriyle yer alıyor. Malum BIST 100'de bahsetmiş olduğumuz şok marketler yine burada da Yıldız Pazar'da en yüksek getiriye sahip firmalar arasında kendine yer bulmuş. Sarkuysan Bakır %11'lik getiri sağladı bu hafta, önemli bir çıkış yapmıştı. Yine Kuagranit %10.6'lık bir getiri sağladı, yatırımcısına kazandırdı bu hafta. İpek'e az önce de bahsetmiştik. BIST 100 hisseleri arasında %10.2'lik getiriyle yine BIST Yıldız Pazar'da da en çok getiri sağlayan şirketler arasında kendine yer bulmuş. Evet, Torunlar Gayrimenkul'de yine Yıldız Pazar'da %8 ile bu haftayı tamamlayan ve yatırımcısına kazandıran önemli şirketlerden bir tanesi. Az önce Halkbank'tan bahsetmiştik %6.9'la, Turkcell'den bahsetmiştik 6.2 ile, Invest Holding 6.1 ile Yıldız Pazar'ın önemli hisselerinden bir tanesi. Geçtiğimiz dönemlerde BIST 100'de de işlem görmüştü Invest Holding. Daha sonra BIST 100'den çıkarılmıştı. Yıldız Pazar'da 6.1 ile önemli bir getiri sağlamış. Akçansa çimento ve taş toprak sektöründe işlem görüyor, faaliyet görüyor. %6.05'lik oranla BIST Yıldız Pazar'ın en yüksek getiri sağlayan şirketleri arasında kendine yer bulmuş. Sektörel dağılıma baktığımızda kimya, madencilik, metal ana eşya, metal eşya, perakende, yine metal ana eşya, inşaat, madencilik, gayrimenkul, banka, haberleşme, holding, çimento, taş toprak şirket sektörleri önemli sektörler olarak öne çıkmış. BIST Yıldız Pazar'da yine halka arzlar zirveyi almış gözüküyor.
Evet değerli yatırımcılar, BIST ana pazara geldiğimizde ise en başta MEPED'i görüyoruz. O da perakende sektöründe faaliyet gösteren bir şirket ve %9.9'luk oranla bu hafta BIST ana pazarda en yüksek getiriyi sağlamış gözüküyor. Evet, Avrasya Gayrimenkul yine ikinci sırada %9.8 ile bu haftayı ana pazarda ikinci sırada tamamlayan hisselerden. Gereli görüyorum. Üçüncü sırada %8.5 ile ana pazarın en yüksek getiri sağlayan hisselerinden bir tanesi. Evet, Formet Metal %7.7 ile ve Kimmer perakende sektöründe 6.9 ile önemli getiri sağlamış şirketlerden bir tanesi bu hafta itibariyle. Evet, BMS Birleşik Metal Sanayi 4.9 ile ve Gimat Mağazacılık 4.8 ile yatırımcısına katkı sağlamış gözüküyor. Litfa 4.09, Akdeniz Yatırım Holding %4 ile yine aynı şekilde, Emkel 3.4 ile, Merko 3.4 ile, Metro 3.3 ile ve Aksu Elektrik yine %3 ile yatırımcısına bu hafta değer katmış şirketlerden bir tanesi. Değerli yatırımcılar, BIST 100, BIST Yıldız Pazar ve BIST Ana Pazar'da bu hafta itibariyle yatırımcısına en çok kazandıran şirket ve hisseleri ekranınıza taşıdık. Bunlar gözünüzden kaçabilir. Şirketleri siz de değerlendirmek isteyebilirsiniz. Haftalık performansına, günlük, aylık performansına bakmanızda fayda var. Hisselerin hisse taraması yaparken hissede hareketlilik var mı yok mu malum. Genelde haftalık ve aylık performanslarına bakarak bazı çıkarımlar yapılabilir. En azından BIST'in testere şeklinde zigzaglar çizerek ilerlediği bugünlerde sizler doğru hisselerde doğru zamanlarda yer alırsanız, hareketin başlangıcında hisseyi yakalayabilirseniz en azından getirilerinizi artırabilirsiniz diye düşünüyorum. Değerli yatırımcılar, burada paylaşılan hiçbir bilgi, düşünce ve yorumun sizler için yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatmak istiyorum. Yatırım ve borsa yolculuğunuzda hepinize bol kazançlar diliyorum. Videoyu izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bizleri hem YouTube'dan hem de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Borsa yatırım yolculuğunuzda hepinize bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek ümidiyle.